Hey, bugün Dhruv abim nişanlanıyor. Hadi çalın da oynayalım.
Hey Bihaan, ne yapıyorsun?
Çekil, Acele et.
Aman dikkat.
Alın bakalım, alın hadi.
Bihaan, evdeyiz şu an.
Ne olmuş? Bugün Dhruv abimin nişanı var. Herkes eğlenmeli. Alın bakalım, alın.
Teşekkür ederim.
Geri koy onu.
Tamam, ben seninle paylaşırım. Hadi.
Babaanne. Aa, babaannem benim. Neden tek başına oturuyorsun ha? Sana içecek bir şeyler getireyim mi? Ne istersin?
Hayır istemem. Ben daha şimdi safranlı süt içtim. Birazdan jalebi yiyeceğim. Ne diyorsun sen?
Ama onda şeker yok mu? Hı?
Aa, bugünlerde şeker kimin umurunda? Torunum evleniyor benim bugün. Hem de benim beğendiğim kızla. Ha?
Haklısın. O zaman şöyle yapalım. Ben sana bugün iki fazladan hap vereyim.
İyi düşündün. Çünkü jalebiden sonra peynirli kek yiyeceğim.
Peki, tamam. Ben ayarlayayım, geliyorum.
Hadi acele et bakalım.
Harika olmuşsun Kiran. Bugün çok güzel görünüyorsun.
<laughs> Evet Pan, biliyorum. Bana bilmediğin bir şey söyle.
Şunu söyleyeyim o zaman. Bugün o kadar güzel görünüyorsun ki korkarım biri sana bu nişanda evlilik teklif edebilir.
Sen beni bırak, kendini düşün. Yani bir gün bir kız bulabileceğinden bile şüpheliyim.
<laughs> Ben o konuda hiç endişelenmiyorum. Ama evet, eğer bir kız bulamazsam o zaman sen de benim Kiran'ım olursun.
Çok komik.
Daha ne kadar o direğin arkasında saklanacaksın? Dışarı çıksana.
Hayır, asla çıkmam. Eğer çıkarsam herkes bana gülecek. Thapki'nin evinde yaptığım hata yüzünden yengem beni çok fena cezalandırdı. Göreceksin, palyaço gibi görünüyorum.
Şükretsene, yengem en azından seni bir şeye benzetmiş. Eğer partide görünmezsen o zaman sana daha da kızar. Sana kızarsa da yeryüzünden hepten siler, anladın mı?
Böyle aptal gibi görüneceğime silsin daha iyi. Ben modadan anlayan tarz sahibi bir kadındım ama şu an sen benden daha güzel görünüyorsun.
Aman tanrım, sen benimle uğraşmadan duramıyorsun. Bu arada yengem Thapki'nin kekeleyerek konuştuğunu duyacak. Dışarı çık hadi.
Evet, orası da doğru.
Çık o zaman dışarı. Thapki'nin yengemle konuşmasına engel olmalıyız, değil mi?
Tamam, çıkıyorum. Ama beni görünce sakın gülme.
Tamam canım, gülmeyeceğim. Çık dışarı hadi.
Söz veriyor musun?
Tamam, söz veriyorum, gülmeyeceğim.
Gördün mü? Sana demiştim, güldün işte. Ben gidiyorum.
Hey hey dur. Batki bak, ben gülmüyorum. Dinle. Sen bu tarzınla Noida'da yeni bir trende sebep olacaksın.
<laughs> Öyle mi?
Evet tabii öyle. Hadi gidelim. Yengem Thapki ile konuşmadan onu durdurmalıyız. İşte bak, Thapki geliyor.
Ne kadar güzel olmuşsun kızım. Aman nazarım değmesin sana.
Ben bu kıyafetlerle nasıl olmuşum?
Oo.
<laughs> Vay canına Bay Futbol Topu.
Neden bana futbol topu deyip duruyorsun ki?
Çünkü sen gerçekten çok yuvarlaksın. Neyse sen merak etme. Bugün seni dans ettirince bütün havan sönecek.
Görelim bakalım kimin havası sönüyor.
Thapki kızım, böyle gelsene. Bu senin nişanın. Bu yüzden bugün bütün bu salonu senin zevkine göre süsledim hayatım. Söylesene, beğendin mi?
Teyze ben gerçekten...
Evet kızım.
Ben diyordum ki burası gerçekten...
Gel buraya. Al şunu iç. Ve o sinir bozucu hıçkırığını bir an önce geçir.
Hanımefendi Bay Balvinder'i göremedik. Kendisi şehir dışında mı?
Tamam. Görünüşe göre yengem Thapki ile konuşamayacak.
Evet.
Ucuz kurtulduk.
Hayır, aslında...
Ben buradayım Bay Kiriş Nakant.
İyi günler efendim.
İyi günler. Sevgili kızım beni nişan törenine çağırmış. Ben başka yere nasıl giderim?
İyi günler amca.
İyi günler, mutlu ol kızım. Bütün dünya benim sözümü dinliyor. Bense kızımın sözünü dinliyorum.
Amca, biliyorum siz Bay Dhruv'a birçok sebepten kızgınsınız. Amca, ama şunu da biliyorsunuz ki eğer siz düğüne ya da nişana gelmezseniz ne siz mutlu olacaksınız ne de Bay Dhruv. Ve sizin duanız olmadan ben de...
Kızım, ben her zaman sana dua edeceğim ama ben bu merasime katılamam.
Siz beni kızınız gibi görüyorsunuz değil mi? Bakın, siz olmadan kızınız bu yeni hayatına nasıl iyi bir başlangıç yapar ki söyleyin. Baba, eğer sen olmazsan kızının saadeti gerçekten yarım kalacak.
Gelinime bir kere hayır diyebilirdim ama kızıma nasıl hayır derim? Kızım, saadetinin yarım kalmasına müsaade etmem. Bayan Vasuntura, ne duruyoruz? Hadi, törenlere başlayalım.
Buyurun.
Gel kızım, gel oğlum, gel.
Gel Kiran.
Aa, benim arkadaşlarım gelmiş. Onlara bir selam vereyim. Görüşürüz.
Biz birazdan nişanlanacağız. Ondan sonra kurduğum hayaller gerçek olacak. Neden bir şeyler yarım kalsın ki? Söyle lütfen. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Bay Dhruv ben...
Ben? Benden sonra bir şey söyle.
Vasu teyze.
Anne!
Demek abime böyle işkence ediyor. Üzgünüm yenge. Eninde sonunda seni seviyorum demek zorundasın.
İyi günler babaanne.
Mutlu ol, ömrün uzun olsun. Ne kadar da güzel olmuşsun böyle. Biliyor musun, Vasu ile ben hiçbir konuda anlaşamayız. İkimiz de seni nasıl bu kadar beğendik? Hiç anlamıyorum doğrusu.
Thapki kızım.
Sen burada yanımdasın ya, o yüzden kıskanıyor. Yürü yürü, hadi onun yanına git.
Ben hemen geliyorum.
Tamam kızım.
Kızım, Dhruv'un babasını evlilik törenlerine katılmaya ikna ettiğin için ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemezsin. Hem Dhruv, o söylemiyor. Ama ben biliyorum. O da babasını burada gördüğü için çok mutlu. Kızım, bu törenler çabucak bitsin ve sen de ailemize katıl. Ve benim bugüne kadar yapamadığım bu işi yap. Dhruv ve babasını bir daha ayrılmamak üzere sonsuza dek bir araya getir.
Teyze, Bay Dhruv ve babam birbirlerine...
Bayanlar, baylar. Lütfen dikkat. Umarım sevgili Dhruv abim ve Thapki yengemin bu güzel nişan töreninde gönlünüzce eğleniyorsunuzdur. Eğleniyor musunuz? Lütfen daha canlı. Evet, işte böyle.
Şimdi de Kiran bizi kurtardı.
Artık tehlikede değiliz. Kiran dans töreninin başlayacağını şimdi anons edecek.
Thapki'nin müzik başlamadan konuşmaya fırsatı bile olmayacak.
Bu nişan töreni sona ermeden önce ben küçük bir seremoni hazırladım. Bu seremoniyi de Thapki yengem yapacak. O yüzden biricik Thapki yengemin sahneye gelip bu töreni yerine getirmesini istiyorum.
Bu Kiran ne yapıyor?
Yenge gelsene. Ben de dahil olmak üzere herkes seni bekliyor.
Ah, sol gözüm çok seyirmeye başladı. Bence bir şeyler ters gidecek.
Yenge hadi. Yenge bu kadar korkmana gerek yok. Senden fazla bir şey istemeyeceğiz. Sadece biraz cesaret. Hadi.
Onlar senin ne kadar cesur olduğunu bilmiyorlar. Git, senden istedikleri şeyi yap. Hadi, bol şans.
Hadi hadi alkış durmasın.
Evet, bu tören çok küçük, çok tatlı. Bu tören abimin bir şikayetini gidermek için.
Oo!
Değil mi abi? Açıklıyorum. Abim sevgili yengemin duygularını açığa vurmamasından şikayet edip duruyor. Bu yüzden şimdi yenge gözlerinle kendini ifade etmen değil, gerçekten konuşman gerekiyor. Değil mi? Evet, ne diyorsunuz? Thapki yengem bunu söylemeli mi?
Evet, evet, söylemeli.
Evet, söyle hadi. Söyle.
Evet, söyle.
Gözlerinle ve hediyelerinle seni seviyorum dedin. Şimdi <clears throat> sözlerinle de bunu yapmalısın. Hadi millet!
Evet, hadi.
Thapki, Thapki!
Thapki, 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 Thapki.
Evet, abime olan bütün hislerini herkesin önünde itiraf et. Hadi bakalım. Thapki, Thapki!
Thapki, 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 Thapki.
Şimdi Thapki'yi kimse kurtaramaz. Şimdi kekeleyerek konuşacak ve yengem de gerçeği öğrenecek. Ondan sonra da ne düğün olacak ne de nişan. Thapki'nin işi bitti.
Ah.
Yenge, hadi konuşsana. Herkes seni bekliyor. Özellikle de abim.
Aslında ben...
Bir dakika. Hislerini o kadar kolay öğrenebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Önce Bay Dhruv'un kalbinden neler geçtiğini öğrenmemiz gerekiyor. Gelin duygularını mutlaka itiraf edecek. Ama ondan önce hepimiz, özellikle de ben, Bay Dhruv'un ne hissettiğini herkese söylemesini istiyorum. Ne dersiniz?
Evet. Hayır, hayır, hayır. Hiç kusura bakmayın ama abim duygularını zaten itiraf etti. Şimdi sıra yengemde.
Kesinlikle olmaz. Biz Bay Dhruv'un ne söylediğini bilmiyoruz. Bunu herkesin önünde yapmalarını istiyoruz. Ne dersiniz kız tarafı?
Evet. Asla olmaz. Önce yengem konuşacak diyorsam yengem konuşacak.
Hayır. Önce Bay Dhruv konuşacak.
Olmaz. Ne dedim ben? Önce Thapki yengem konuşacak diyorsam o konuşacak.
Hayır. Önce Bay Dhruv konuşacak.
Hadi ama millet. Yenge, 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 yenge.
Yeter, yeter. Şunu kesin canım. Eğer böyle tartışmaya devam ederseniz Dhruv'la Thapki nasıl konuşacaklar? Dhruv, gel hadi. İstediklerini söyle.
Hayır, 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 hayır. Anne, üzgünüm ama hile yapıyorsun. Ben önce yengem konuşacak dedim, o kadar.
Doğru söylüyor.
Evet, haklı.
Asla olmaz. Bu hiç doğru değil. Benim bir fikrim var.
Hey,
Bakın, bu bir müzik yarışması. Şöyle yapalım. Bir dans yarışması yapalım. Böylece duygularını önce kimin söyleyeceğini belirlemiş oluruz. Eğer kız tarafı kazanırsa önce Bay Dhruv duygularını itiraf eder.
Tamam. Eğer erkek tarafı kazanırsa da önce yengem konuşur, öyle değil mi?
Evet!
Hadi yarışmaya başlayalım.
Evet, yarışmaya başlayalım mı?
Tabii tabii, evet Dhruv abi, başlayalım.
Evet, başlayalım.
Hadi hadi başlayalım. Hadi.
Yenge, yarışmaya hazır mısın? Ve bir de bu yarışmanın tek jürisi ise sevgili babaannemiz olacak. Babaanneme bir alkış.
Evet, evet, ben bu işte ustayım.
Abi, ben yengemle senin konuşmanı duymuştum. Yengemin sana olan duygularını öğrenmenin en iyi yolu bu.
Seni yaramaz.
İşte yarışmayı kazanmalısın. O zaman seni seviyorum demekten başka çaresi kalmayacak.
Şimdi yarışma için iki gruba ayrılacağız. Erkek tarafı bu tarafa ve kız tarafı da şu tarafa. Gelin ve damat da ortaya oturacak, hadi.
Çutki, dans yarışmasında çok eğleneceğiz. Görürsün, ben çok iyi dans ederim. Aynı Madhuri Dixit gibiyim.
Ah tanrım, sen aklını peynir ekmekle yemişsin. Ben burada neyin derdindeyim, sen dans etmeyi düşünüyorsun. Eğer erkek tarafı kazanırsa, yani biz kazanırsak o zaman Thapki'nin duygularını itiraf etmesi gerekecek. Tabii kekeleyerek. O zaman da yengem Thapki ile ilgili gerçeği öğrenecek. Bu evliliği de anında iptal edecek. Bizim de kekeme bir kızı yengemin gelini yapma hayalimiz suya düşecek. Şimdi ne dediğimi anladın mı Batki?
Demek istediğin bu dans yarışmasını kaybetmemiz mi gerekiyor?
Evet Batki. Aa, yengemi durdurmamız lazım. Thapki'ye doğru gidiyor, hadi.
Aa, tamam.
Hey Batki, Çutki, nereye gidiyorsunuz böyle?
Babaanne biz şöyle...
Size neler oluyor böyle? Ha? Daha tören başlamamış ama siz dans ediyorsunuz, vay canına. Hadi geçin şöyle. Gidin yerinize oturun hadi.